Yazın yüz lira olur o.
Havasını yok yok. Hava ısınınca düşer o. Hava hep don gitti ya, soğuk gitti ya.
Ondan mı oldu bu?
Giremedi buzlar, evet. Hava şimdi bir ısındım var ya, sebzeler de düşer.
Düşer, evet.
Domates muas ondan yüksek yani.
Evet. Ee, sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri. Her perşembe pazardayız. Evet, perşembe pazarında bir küçülme var, görüyorsunuz. Buradan başlayayım dedim. Şimdi bu trafoyu buradan alacaklar. Kazısı yapılmış. Bu taraftaki yol sorunu, karşılıklı araçların geçiş sorunu önemli ölçüde hallolacak. Fakat hala burada bir parkta düzensizlik var ama şu bölge henüz yapılmadığı için haftaya bu düzen olmaz. Şimdi buraya arabayı park ettiğin zaman arkanda bir araba geldiği zaman çıkamıyorsun. Bir düzenleme yapılması lazım. Yani belki buraya bir kaldırım yapılabilir. Karşıya bir kaldırım yapılabilir. Bir yol düzeni verilebilir. Ama bu hafta itibariyle biraz bu bölgenin biraz rahatladığını görüyoruz. Ee, elektrik kablolarını görüyorsunuz. Hazırlık yapılıyor. Trafo çekilecek. Orada büyük direk vardı. Şurada büyük bir direk vardı. O direk zaten hiçbir işlevi yokmuş. Önemli olan trafoymuş. Trafonun yerini de köşede karşıda görüyorsunuz. Ayarlanmış. Bu konfeksiyon pazarındaki daralmadan ben size bahsetmiştim zaten. Konfeksiyon pazarında şu anda üç dört tane esnaf kaldı. Ee, şuradan bir geçelim. Geçen hafta sosyal medyada özellikle pazar yeriyle alakalı bir paylaşım vardı. O paylaşımın altına ben hiç üşenmeden uzun uzun süreci anlattım. Yani ileride yapılması düşünülenleri, yeni pazar yeriyle ilgili düşünülenleri anlattım. Normalde kolay kolay sosyal medyada yorumlara pek fazla cevap vermiyorum. Yani çok e, zaten orada ben hafta sonu anlatacağımı anlatıyorum zaten ama baktım ki bir bilgi kirliliği var. Bunu önlemek için uzun uzun anlattım, süreci anlattım. Mesela şimdi burada bu bölgede tamamen tek sıra, tek sıra boydan boya şarküteri esnafının olması ihtimali var. Tabi bu görüşmeler yapılacak. Dalaman Belediye Başkanı şu anda Berlin'de. Cuma günü dönecek. Turizm fuarında. Niye gitti, neler yaptı, neler görüştü onu zaten kendi sosyal medyasında anlatacak. Şurada Dalko'da kefal var. yüz yetmiş beş lira kefal, dört yüz elli lira levrek. Şimdi ben dedim ki yani kefalle levrek arasındaki bu fiyat uçurumu niye?
altı çift çorap elli lira. Hakikaten büyük fiyat farkı var. Eşofman iki yüz lira. yüz yetmiş beş liraya kefal Dalko'da. dört yüz elli liraya levrek. Yani iki yüz elli üç yüz olsa anlayacağım da dört yüz elli lira hakikaten iki buçuk kat bir fark var. Demek ki üretim miktarıyla alakalı bir şey bu demek ki. Şimdi pazara gelmeden önce bir biraz tabii vatandaşlarla da konuştuk ya pazarda fiyatlar nasıl diye. Biraz geçen hafta biliyorsunuz don etkisi vardı. Özellikle Antalya bölgesinde. Don çok serayı, e, esnafı vurdu. Hallerde sıkıntı yarattı. Onun için fiyatlarda özellikle domates ve biberde bir yüksel, yükselme oldu. Muzda yükselme devam ediyor. Şimdi beraber dolaşacağız, bakacağız hakikaten. elli lira domates. Böyle bir şey var mı? Bu hafta tabii bir liste de aldık. Listede e, işin ilginç tarafı pek kilogram şeysi yok. iki adet, üç adet, beş adet gibi rakamlar var. Ispanak listemizde var. Ispanak elli lira. Sarımsak var listemizde. Bu hafta marul var listemizde. Saat dört buçuk civarları geldim pazara. Biraz geç geldim ama hava çok güzel. Hakikaten e, tişörtle gezen insanlar da var. Yaz havasına girdik. Kivi doksan lira kilosu. Evet, kivi düşmüş. Fiyat iyi. Organik deveci armudu. Şeker gibi tat. İşte reklam böyle. İlaç, ilaç yokmuş. Armut da var listemizde. Yumru şeklindeki. Sert sulu çıtır Isparta elması. Bu büyük ihtimal Eğridir taraflarının elmasıdır. Değil mi? Sulu yumuşak ayva. İçi siyah çıkmaz. Ayrıntılı bilgi de var yani. Havuç otuz lira. Çıtır çıtır kalite tarla havuç. Ya esnaf hakikaten tabelalarda bir seviye atlamış. Pancar da var listemizde. Ya biz belediyeciler şu tabelaları versin de tabelalar olsun, fiyat etiketleri olsun filan diyoruz ama yani esnaf da oldukça yaratıcı tabelalar yapıyor. Oo, soğan çok güzel. Soğan, Çorum. Mor soğan otuz lira. Kızartmalık sarı on beş lira. Kızartmalık sarı yirmi lira. Soğan da alacağız. Hanım diyor sen soğanı da iyi seçemiyorsun diyor. Tane yetmiş, tane seksen.
Fıstık yüz lira. Vallahi geçen hafta fıstık aldık. Bir kilo bitiremedik. Hala yüz yüz elli gram var. Bu hafta fıstık almayacağız. Kapya biber yetmiş T L. iki üç tane alacağız bu hafta. Pembe domates otuz beş. Pembe domatesi anlatmıştım ben. Geçtiğimiz yıl çok yüksek fiyat olduğu için çok fazla dikildi, çok tercih edildi. Bu sene çok yapılınca bu sefer fiyat düştü. Salkım elli lira. Kabak altmış, tatlı sivri seksen, patlıcan, patlıcan doksan lira. Geçen hafta yetmişti. Hayırlı işler. Salatalık lahana yirmi, bezelye yarım kilosu altmış lira. kırk lira. Portakal otuz lira. Limon yirmi lira. Limon, yani bedava limon şu anda kara borsa oldu. Yükseldi, fiyatı çok yükseldi. Ee, don dolayısıyla. Zamanında soğuk havalarda orada burada muhafaza edilse. Dün Dalaman Meslek Yüksekokulu'ndaydım. Ben orada bir istihdam fuarı var. İstihdam fuarında çekim yaptım. Akşam da videosunu hazırladım. Muhtemelen yarın, yani cuma günü onu izleyeceksiniz. Çok orijinal bir şey oldu. Dalaman'da ilk kez yapılıyor. Evet, muz yetmişi görmüş. Muz yetmişi görmüş. Muz bu sene yazın herhalde yüz lirayı görecek.
Çilek istiyor musun aşkım?
Muz yüz lira olacak. Çilek kase seksen lira. Mantar yüz otuz. Muz yetmişi görmüş. Yazın yüz lira olur o.
Havasını görüyor. Havasını gibi dışarı. Hava hep don gitti ya, soğuk gitti ya.
Ondan mı oldu bu?
Giremedim buzlar, evet. Hava şimdi bir ısındım var ya, sebzeler de düşer.
Güzel, evet.
Domates muas ondan yüksek yani.
Evet. Ee, don etkisi. Aynen esnafın söylediği gibi. Hava ısınınca fiyatlar düşer dedi.
Ya bir kilo domates elli mi?
Pırasa elliye çıkmış. Pırasa otuzlardaydı. ellilere buldu. Bu da don etkisi olabilir. Ama hakikaten bugün yirmi yirmi bir derecelere yakın bir sıcaklık var. Mevsim dönüyor. Mart'ta bir soğuk daha yapar. Bir hafta böyle bir Mart kapıdan baktırır. Kazma kürek yaktırır. Ondan sonra yaz havasına gireriz. Yaz havası deyince aklıma geldi. Şimdi tabii her seferinde bahsediyoruz ama şu anda bir bölümün imar planı, revize uygulama imar planı ile ilgili çizimler yapılıyor. Herkes onu bekliyor. Çizimler yapılıyor. Çizimler biraz uzun sürüyor. Muhtemelen Mayıs başına ya da Nisan sonlarına doğru imar verilmeye başlayacak. Bir ekonomik bir hareketlilik ortaya çıkacak diye düşünüyoruz, bekliyoruz.
Şimdi pazarın bu hareketli saatleri. Tabii ardından şimdi saat beş buçukta mesai çıkışı da pazarda ikinci bir hareketlilik olacak. Yani beş buçuktan sonra bir kalabalık daha olur. Siparişler arasında kıl biber var, tatlı. Az bir şey. Dediğim gibi kapya biber var. Yani biber seksen, yetmiş, seksenin altında biber yok. Çeri yetmiş lira. Ispanak kırk lira. Yeşillik tane on beş. Soğan yirmi T L. Kıvırcık otuz lira. Geçen hafta küçük dolmalık biber almıştık. Yaptık, yedik. Çok güzeldi. Ee, küçük olması tabii orada biberi ağırlığını arttırıyor. Biber daha fazla oluyor. Kızartmalık cipslik yirmi T L. Balıklara da bakalım. Bu hafta pazarın en önemli özelliği son bölümün açılmasıydı, biliyorsunuz. Levrek dört yüz elli beş yüz. Sardalya iki yüz elli.
Adam kırk lira sana nasıl vereceğiz? kırk lira borcum var sana.
Levrek hakikaten dört yüz elli liraymış.
Giren araba yukarıdan.
Hamsi iki yüz. Kefal yüz lira. Yani çok iyi. Hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz.
Elim abi, limonu yedi mi bakalım.
Balık pazarı biraz sakin. Ya da biz sakin saatte geldik. Ürün azalmış. Ama kefal yüz liraya kafam takıldı. Yani küçük boy, tanesi yüz elli gram falan, yüz yüz elli gram kefal.
Ben yaptım.
Manavlar bölümünü de şöyle bir gezelim. Portakal otuz lira, mandalina elli lira. Domates elli, elli, kabak yetmiş, çeri yetmiş, patlıcan doksan, soğan altmış. Aktar bölümü, lokumlar, tereyağı, yoğurt. Üretici pazarı burası. Hemşerim hayırlı işler. Yayla cevizi yüz yetmiş. Geçen hafta yüz elli miydi? Bilmiyorum, izleyip bakmak lazım. yirmi lira zam gelmiş olabilir.
İyisin değil mi ablacığım?
Bu hafta marul alacağım, senden alacağım. İşim bitsin, geleceğim alacağım. Sipariş de var marul. Siz bu hafta oturuyorsunuz ya.
Yorulduk abi.
Ha?
Yorulduk.
Aa, geçen hafta sizin şeyle başladık, katmerle. Görüntü katmerle başladım.
Sen gazeteden mi çıkarıyorsun kardeşim?
Dalaman T V'de videosu. Ha. Geçen hafta katmerle başladık. Herhalde sakinleştiniz biraz. Anladım. Hayırlı işler. Evet, yoğunmuş. Sakin zamana denk geldik. Şimdi ben önce çekimi yapıyorum, sonra alışveriş yapıyorum. Ee, bunun şu faydası oluyor. Çekim yaparken tabii birçok ürünü de görüyoruz. Sonra not ediyorum kafamda, ya şuraya gideyim, şuradan şunu alayım falan. Yayla seksen lira. yirmi lira. Domates yirmi yedi var. Ee, sonra gidip dönüp oradan alıyor, alışveriş öyle yapıyorum. Yani önce bir gezip şöyle bir piyasaya bakıp ondan sonra almak daha sağlıklı oluyor. Serkan kardeşimin orada çayımızı içeceğiz. Ondan sonra finali yapacağız.
Sevgili Dalaman T V takipçileri, Dalaman T V adında baş harfi D büyük Dalaman T V adıyla bir kurumsal sayfa açtım Facebook'ta. Niçin kurumsal sayfa açtık? Yani kişisel sayfamda beş bin kişiyi geçtiği için, eee, arkadaşlık tekliflerini, bu nazik davetleri kabul edemiyorum. Bu büyük sıkıntı oluyordu. Onun için kurumsal sayfa açtım. Büyük harfle D ile başlayıp Dalaman T V, e, baş harfi büyük. Oraya takipçi olursanız burada bir on bin sayısına ulaşmamız lazım. Yani on bin bizim için sorun değil. Zaten binlerce, yani yüz elli bine yakın takipçi var ama özellikle Dalaman T V'ye kurumsal olarak takipçi olursanız sevinirim. Zaten ben bu yaptığım paylaşımları, bütün shortsları, bütün hepsini, bütün Instagram'da olsun, e, web sitesinde olsun zaten orada paylaşıyorum. E, onun için oraya, e, abone olmanızı, orada realistlerin biraz artacağını söylemem lazım. Abone olmanızı rica ediyorum. Bunu zaten alt yazılarda da gösteriyoruz. Onun için Dalaman T V baş harfi büyük takipçi olursanız bununla ilgili davetiye ben size zaten zaman zaman gönderiyorum. Ee, bunu önemsemenizi rica ediyorum. Kanalın büyümesi, daha çok insana ulaşması, takipçilerin artması, e, açısından bu çok önemli. Perşembe pazarından, sakin bir perşembe pazarından, güzel bir Dalaman, güneşli bir Dalaman'dan hepinize selamlar, saygılar, hürmetler.